Siz Suriye'ye niye gitmiyorsunuz abi?
Abi çünkü biz herkes Suriye'ye gitse savaşırız. Herkes toplanırsa savaşmak gideriz. Ama babam daha iyi, herkes daha iyi. Ben yemin olsun şimdi bana para verirse, 1 milyar para, bana para verirse yemin olsun babam, ben savaşmaya gidiyorum.
Ya siz vatan haini misiniz?
Gideceğim.
Öyle mi diyorsunuz?
Yemin olsun vatan hainiz.
He, yani niye?
Ne yani biz adam olsa şimdi savaşırız. Şimdi Türkler ölüyor orada.
Ha.
Suriye'de biz de ayak altında böyle yapıyoruz. Çay içiyoruz, kahvemiz geliyor. Ne istiyoruz başka?
Ha. Ha.
Vallahi biz bayram gibiyiz. Ne istiyoruz geliyor. Ama Türkler şimdi asker savaşıyorlar ama ölüyorlar orada.
Ha, sen bu yaşta bunun bilincindesin yani, değil mi?
Biliyorum.
Biliyorsun değil mi?
Biliyorum, ne bilmeyeyim.
Yani tamam. Başka söyleyeceğim bir şey var mı?
Yok abi, sağ ol.
Teşekkürler.